Çıkmak değil bu düşmenin tam tersi. Gün gün ruhuma işlerken yaşam dersi. yirmi dokuz kez düşsem de bilin isterim. Elbet kalkmak için bükülecek dizlerim. Çıkmak değil bu düşmenin tam tersi. Gün gün ruhuma işlerken yaşam dersi. yirmi dokuz kez düşsem de bilin isterim. Elbet kalkmak için bükülecek dizlerim. Başladığı gibi devam etmez, bilirsin bunu. Ufku kaplar bulutlar, göremezsin burnunu. Korku nedir deseler, gevelersin bir şeyleri. Unuturlar seni, boş versene o gereksizleri. Bugün soğuk, dumanlı bir sisle başladık güne. Baş ağrısı sonrası kelimeler dökülecek dile. Yazmalı dedi zarif bir ses, içinden geldiği gibi. Bırak kararsın beyaz sayfalar, dünya misali. Uzun zaman oldu, bir şeyler yazılmadı. Aklımı topladım dedim, kalbim etrafa saçıldı. Geçim derdi, yaşamak belasına sarıldı. Karım sayesinde var gücümle umuda asıldım. Çıkmak değil bu düşmenin tam tersi. Gün gün ruhuma işlerken yaşam dersi. yirmi dokuz kez düşsem de bilin isterim. Elbet kalkmak için bükülecek dizlerim. Çıkmak değil bu düşmenin tam tersi. Gün gün ruhuma işlerken yaşam dersi. yirmi dokuz kez düşsem de bilin isterim. Pencere, görülemeyecek bir aralıkta. Olmayacağını bildiğin halde bak. Yeni bir ihtimal kalsın karanlıkta. İçini ikilemler yerken haline bak. Haydi dök diline acımasız bir halde. Sen değil misin içi de dışı da bir olan? Korkuların ne zor ne uzak bir yerde. Ulaşıp ellerinde kalmayacak geceye dolan. Bir yankı dolanır sustuğum yerde. Kırık bir aynadan düşer suretin. Ne çok şey saklı kalır bir tek sözde. Ne çok fırtına koparır sessiz niyetin. Belki de her şey baştan yazılmış. Bir çizik, bir nefes, bir an kadar kısa. Ama yine de bak, belirsiz kalmış o son ışığa, o sönmez kıvılcıma. Çıkmak değil bu düşmenin tam tersi. Gün gün ruhuma işlerken yaşam dersi. yirmi dokuz kez düşsem de bilin isterim. Elbet kalkmak için bükülecek dizlerim. Çıkmak değil bu düşmenin tam tersi. Gün gün ruhuma işlerken yaşam dersi. yirmi dokuz kez düşsem de bilin isterim. Elbet kalkmak için bükülecek dizlerim.